Herkese merhaba. Sizlere bu videoda PearDAO airdrop'una nasıl katılım sağlanır bunu anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com'dan takvimler, buradan da ücretsiz airdrop'a tıklıyoruz. Daha sonra ilgili projeyi seçiyoruz. Kısaca PEX adında. Gördüğünüz gibi buradaki kısımda görevler var. Öncelikle izleme listesine eklememizi istiyor. Şuradan tıklıyoruz ve ekliyoruz. Burada iki tane Telegram, bir tane Twitter, bir Medium hesabı var. Bunların takiplerini yapmanız lazım kendi kullanıcı hesaplarınızdan. Daha sonra burada bir sabitlenmiş tweet var. Onu 3 arkadaşınızı etiketleyerek tweet atmanız gerekiyor. Bunu alıntılayarak tweet ederseniz daha iyi olacaktır. Özel bir tweet adresi oluşacak burada. Daha sonra ilgili formu doldurmanız lazım burada. Gördüğünüz gibi bir Twitter, 3 Telegram takipleri var. Burada CoinMarketCap'in Telegram'ı da var arkadakinden farklı olarak. Gene de kıyaslayıp buradan tek tek bakıp hepsine katılmanız lazım. Bu gönderi retweet edin diyor. Arkadaki sabitlenmiş tweet'e denk geliyor muhtemelen. Yine kontrol edersiniz. Eğer farklıysa yine 3 arkadaş alıntılayarak retweet ederek tweet gönderebilirsiniz. BEP20 Wallet adresi istiyor sizden. Onu da örneğin Binance Wallet kullanabilirsiniz bununla ilgili. BEP20 adresi çekmek için BSC ağı. Örneğin bununla ilgili videolar var, internette bulabilirsiniz. Binance Smart Chain ağı yazacak yukarıda. Değilse buradan seçmeniz lazım. Sonra buradaki kodu alıyorsunuz, sözleşme cüzdan adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin BEP20 cüzdan adresiniz oluyor. Twitter kullanıcı adını @ yazarak Twitter kullanıcı adınızı yazacaksınız. Telegram için yine @ yazarak Telegram kullanıcı adınız ve retweet ettiğiniz o tweet'in bağlantı linkini alıp buraya yapıştırmanız lazım. Adres satırını komple. İşte twitter.com/status/id yazar karışık numaralar. Onları yazacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız. Daha sonra buradaki butonları aktif hale getirip airdrop'a katıl dediğinizde airdrop katılımınız tamamlanmış olacak. Airdrop'lara katılmak bu kadar kolay. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.